Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta bir nükleer sığınağın içerisindeyiz. Ve bu nükleer sığınağın içerisinde koşmamız gerekiyor arkadaşlar. Panda ve Ceren'le birlikteyiz. Ah, nükleer bir sığınak çocuklar. Dostum buraya nereden düştük? Biz böyle bir sığınağın içerisindeyiz. Panda ve Ceren ve bu sığınaktan kaçmamız gerekiyor. Kaçmak için de kendimizi geliştireceğiz. Gördüğünüz üzere oksijen sıkıyoruz. Bakın bu oksijen ne işe yarayacak biliyor musunuz?
Ne işe yarayacak?
Dostum ne işe yarayacak? Söyleyeyim. Koşacağız arkadaşlar. Koşacağız. Şuradaki play yazan yere geldiğimizde bunker kapısı açılıyor. Bu bir sığınak. Bir sığınağın içerisindeyiz. Oradan sığınaktan çıkıp koşmamız gerekiyor ve ne kadar fazla koşarsanız o kadar ileriye gitmeniz gerekiyor ve ne kadar da ileri giderseniz bu sığınaktan ve bu nükleer gazdan o kadar kurtulmuş olacağız. Dostum dışarıda doldu.
Oo.
Dışarıda şu anda nükleer bir gaz patlaması var çocuklar. Biz de böyle bir sığınağın içine sığındık arkadaşlar. Amacımız da oksijenimizi arttırıp aynen kaçmak.
Olamaz.
Kaçamıyoruz yani. Burada kaldık. Ne kadar fazla gaz var dışarıda biliyor musunuz? İnanılmaz bir gaz var çocuklar. İnanılmaz. Paraları alın bak. Bedava olan bütün ödülü alın.
Çıkmayalım, çıkmayalım o zaman.
Hayır, çıkacağız. Çıkmak zorundayız çünkü arkadaşlar biz bu sığınaktan çıkmak zorundayız. Çünkü ne olduğunu görmek istiyoruz dışarıda ve aynı zamanda da hayatta kalmamız lazım yani oyunda bitirmemiz gerekiyor. Spin de gelmiş, bedava olan şeyleri çevirdikten sonra koşmaya gideceğiz. Basın oksijen basın.
Tamam.
Dostum seri seri. Seri seri oksijen basın. Dostum yolda inşallah ölmeyiz. İnşallah. Bu arada 13K para oldu. 13K'ya gelip yumurta açabiliriz buradan. Jungle yumurtası açalım bir tane. Hadi aç bir tane jungle yumurtası. Daha hiç koşmadık ama. Bekle. Aha bastım bir tane jungle yumurtası.
Ne çıktı?
Dur bakayım bir, bekliyorum. Aha fil geldi. Nadir. Bu galiba daha fazla oksijen almamızı sağlayacak çocuklar. Bakayım. 15 katı oksijen veriyormuş fil. Doğru taktım. Siz de açıp takın. Gene bir ödül daha geldi. 2.5K oksijen.
Tamam.
Dostum koşuyoruz mu? Evet koşacağız. Nükleer bunker'ı bitirip bunker'dan çıkmak istiyorsak arkadaşlar bunu başarmamız lazım. Her şeyimizi taktığımıza göre. Aa rabbit atma geldi. Burada rabbit atılıyor. Başlıyoruz. Hazır mıyız? Dostum hazırız. Kapı açılıyor.
Hazırız.
1. Hadi hakkımızda hayırlısı. 2. 3 koşun. Ah. Çocuklar dünyanın geldiği hale bak.
Nefesinizi tutun. Olamaz.
Wow. Ah belli bir seviyeye geldiğimde Shitefoot maskesi verdi. Bakın bu bir item. Evet o itemi aldık arkadaşlar. Aşağıdan her belli... O oksijen bitti ve öldüm.
Oksijen bitti.
Ama bir item kazandık. Maskelerde bir item kazandık arkadaşlar. 5 klik verilmiş, 25 klik verilmiş.
A, takalım.
Evet şimdi taktım ve yeni maskeyi taktık.
O!
Bu daha fazla gelişmemizi sağlıyor. Her yol üstünde farklı malzemeler de buluyoruz aynı zamanda. Yani yol üstünden malzeme de toplayabiliyoruz arkadaşlar. Başka gene alabileceğimiz bir şey var mı? Bakın bu arada rabbit sürekli geliyor. Bir rabbit atalım arkadaşlar. Bir rabbit daha atıyorum. Tamam. Daha %25 maske şey veriyormuş. Oksijen veriyormuş. 3K paramız var. Oksijen yumurtası açalım. Okyanus. Dostum ne varsa aç. Ne varsa açıyorum.
Aa, Axolot geldi, nadir çocuklar. Axolot geldi, arkama takıldı arkadaşlar.
Vay!
Evet, 6.9 veriyormuş bu da.
Şanslı.
17K oksijenim oldu. Uf, primal maskeler falan da var. Bir kere daha gidelim mi peki? Gelin bir kere daha deneyelim. 35K oldu benim şu anda.
Tamam.
Hadi. Hadi arkadaşlar, bakalım varabileceğiz mi arkadaşlar? Fallout filter maskesini almam lazım. Oo, çok hızlı tıklıyorum bu sefer. Oo, ekran yemyeşil oluyor yavaş yavaş.
Hadi.
Oksijen seviyem azalıyor. 45K.
Oksijenin düşüyor.
Şuradaki maskeye kadar gelsek çok iyi olacak arkadaşlar. Aa, hızlı azalmaya başladı. Hadi o maske. Aa, bir maske daha aldım. Void Guard alacağız yolun sonunda. Gene oksijen bitti ve yolun yarısında öldük arkadaşlar.
Aferin.
O kadar zehirli bir şey ki bu.
Olamaz.
Evet, sıradaki maskeyi aldım ama 50 klik veren. Oo çocuklar, tipi baya kıyafetimle uyumlu.
Biz de aldık.
Bu kıyafetimiz de uyumluymuş. Dostum ben de sevdim bunu. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen ödülümüz var. 1K paramızı alıyoruz. Rabbit'e geliyoruz arkadaşlar. Rabbit atıyoruz gene. Rabbit attım. %25'ten %35'e çıkacağız. Az kaldı. Rabbit hızlı gelişmemizi sağlıyor yani.
Çok iyi.
Başka var mı? Trace varmış çocuklar. Parayla trace de alabiliyoruz bu arada. White.
A!
Aynen %5 koşu ayakkabınızı hızlandırıyor. Daha hızlı koşmanızı sağlıyor.
Aldık. Beyaz renkli aldık.
Dostum başka ne var? Başka bir panda. Bakarız gene. Bak baka baka yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben tabii ki arkadaşlar biraz da hızlanacağım için bir tane boost alayım sizin için. Oh, ekstra boost, ekstra boost, ekstra boost. Bakalım ne olur. Oho, otomatik opening yumurta diyor. Onu almayacağım 29 Robux'tan. Almak ister misin diyor. Yolun sonuna kadar gitmem gerekiyor.
Gene pro olacaksın yani.
Amacımız hızlıca bu şeyden çıkmak çocuklar. Buradan kendimizi kurtarmamız lazım. Yani nükleer gaz çok tehlikeli. Aa, 178, 182K oldu. 200K'da gidiyorum ben.
Bence de.
Gelin. Dostum ölme.
Tamam.
Yok yok ölmeyeceğim, bekleyin. Aa, tıkla. Tıkla tıkla tıkla.
Hop, tutun nefesinizi, tutun.
Tıkla tıkla tıkla. Otomatik run varmış bu arada. Red Defender maskesi alacağız.
Çok iyi.
Eğer oraya varırsam kırmızı maske alacağım arkadaşlar. Oksijen azalıyor mu da bakayım. Oo, çok fena tıklıyorum.
Azalıyor oksijen.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi yaparız.
Red Defender maskesi, Red Defender maskesi.
Yaparız.
Aa, aldım. Maskeyi aldım. Aa, kapıyı gördüm arkadaşlar. Bunker'dan kaçarken öldüm ya.
Biz de aldık.
Oha, aldım. Pandalar da aldı. Bakayım bakayım.
A, alamadık, alamadık.
Gelin gösterin.
Biz alamadık.
Alamadınız mı? Ben aldığım kırmızı renkli bir maske var bende şu anda arkadaşlar.
Yok.
Double oksijen şey istems.
O!
Oho bakın.
Çok iyi, çok iyi.
Ve inanılmaz arttırıyor.
Çok iyiymiş.
İnanılmaz arttırıyor. Çok iyi arttırıyor. Şimdi gene ödüller gelecek. 6K para oldu. 6K para. Ben ne yapayım, buna trail alayım. Trail'le daha hızlı koşarız. Biraz trail ihtiyacım var. Aa, 7.5K'lık trail alırız arkadaşlar. Bekleyelim dur. Ödül veriyor zaten oyun bana. Aa, Dragon Pet'i diye bir ödül verdi petlerde.
Bizde yumurta.
Bakayım. Of, 15 katı veren pet verdi.
O, çok iyi.
Dostum nereden aldın?
O!
Bedava hediye yerinden aldım panda. Oradan alın, oradan alın, oradan alın. Arkadaşlar şimdi bir tane starter pack var. Starter pack de alalım.
Tamam, alacağız.
Bakayım starter pack 129 Robux'a ne veriyor bilmiyorum ama pot mod bir şeyler veriyormuş. Hadi bakalım. Aldım, starter pack aldım. Ben buradan kaçacağım abi. Nükleer gazdan çıkacağız abi. Allah. Starter pack'te geldi galiba.
Ne gel?
Phoenix diye. Oo, 1500 katı veren pet geldi starter pack'te. Relics'te bir şey yok.
O! O, ne kadar fazla.
Çok geldi. 8K'da para verdi galiba. Onunla da Angelic Ancient Forest denen trail'i aldım arkadaşlar.
Yok artık.
Bekle, %10 ayakkabı hızımı arttırıyor.
Bir tane daha varmış. Bu ne kadarmış? Uf, 499 Robux. Şu an almayalım. Maske var mı? Maskede şu anda en iyi maskem bu. Arkadaşlar. Oo arkadaşlar 1 milyon oldu. Tamam benim 3 milyon falan oldu. Ben gidiyorum. Koş!
Tamam, koş bakalım, biz de koşmaya başladık.
Dostum sen bitirdin bence. Bence de bitirdim. Void Guard maskesini alacağız bu yolun sonuna geldiğimizde arkadaşlar.
Bence de.
Uf, her yer yemişil, her yer yemişil. Void Guard maskesini alabilir miyiz? Hadi bakalım.
Biz düştük.
Ben şu an düşmeden bu bölümü bitiririm diye düşünüyorum. Diğer bölüme geçerim diye düşünüyorum arkadaşlar. Aa, kapıya geldim. Oo, ben harbiden diğer kapıya geldim. Ve geçtim.
Geçtin mi?
Yeni dünyanın kilidini açtık ve Void maske taktım.
Aferin sana.
Yeşil renkli bir Void maske. Oo çocuklar, ben yeni dünyadayım.
Vay! Ya, biz de gelelim ya, biz de gelelim.
Kurtulamıyoruz abi. Buraya yavaş yavaş gelin. Bence gelirsiniz. Bence gelirsiniz. Arkadaşlar kurtulamıyoruz yalnız. Başka bir yerdeyiz.
Bence de.
100K'lık yumurta var. 2,5 milyon 35 milyon. Dostum ne? Aynen. Dostum en ucuzu 100K be.
<chuckles>
Evet. Dostum böyle para bunlar. Gerçekten inanılmaz bir para var arkadaşlar burada. Arkadaşlar 62 milyon oldu. Koşayım mı yeni bölümde?
O kadar.
Yeni şeyden çıkacağım.
Koş.
Kapıdan çıkıyorum. Bu kapıda ne oluyor bilmiyorum. Oo! Daha değişik bir yerdeyim. Burada zehirli gaz kırmızı renkte. Oha, Astro Şahit maskesi verecek şimdi.
O! Çok kötü.
Ne oluyor abi, dünyamıza ne olmuş? Astro Şahit maskesi taktım. Aha, burada öleceğiz. Burada öleceğiz. Bunun sonuna gidebilir miyim Nebula?
Burada zombiler vardır, zombiler.
Aha! Ah, öldüm. Buradaki gazlar daha değişik. Uzaylılar mı yapıyor bunlar anlamadım.
Hayır.
Sarımsı bir gaz var şu anda üstümde. Oo, 993 para kazandım.
Sarımsı.
Burada inanılmaz para kazanılıyor.
O! Çok iyi.
Dostum ne kadar? 1 milyona yakın para kazandım az önce panda. 1 milyona yakın para ne demek arkadaşlar. Buradan pet açarız o zaman arkadaşlar.
O!
Ne kadar? 35 milyon işte. 2,5 milyonluk yumurtayı açarız burada biraz daha koşarsak arkadaşlar. Durun bakalım. Hızlı bir şekilde hemen bunu da yapalım. Double oksijen de almak ister misin diyor. Ama çok pahalı bazı şeyler arkadaşlar. Aa, shop'ta pot almıştık bu arada. Onları da yapalım dur. Neredeydi? Ben aldım çünkü potlarımı kullanmam lazım. Bakayım. Ya evet, power potum varmış benim. Bakın arkadaşlar hepsini kullanayım. Başlangıç paketleriyle hepsini teker teker aktif edelim. Buradan da kaçacağız. Buradan da kaçacağız. Dostum şimdi nasıl? Oo, bayağı iyi.
Kaçacağız buradan da.
Çocuklar şu an bayağı iyi oldu. 417 milyon yaptık. Bence kaçarız buradan. 15K oksijen veriyor. O sırada 15K oksijen benim için hiçbir şey arkadaşlar. Çünkü 610 milyon 652 milyon oldu. Bu nükleer sığınaklardan kurtulmak istiyorum artık, yeter. Hayatım buralarda geçti. Bu oyunun sonu neredeyse oraya gitmek istiyorum. 1 milyar yaptım ben gidiyorum. 1 milyar. Aa bak yanlış kapıya gittik pardon. 1 milyar yaptım gidiyorum ben. Gidiyorum ben arkadaşlar. Bakalım 1 milyarla ne olacak?
Biz de geliyoruz şimdi yanına.
Gelin çocuklar. Hadi. Aa, trail alsaydık keşke ya.
Ne oldu?
Daha hızlı koşu ayakkabısı takardık. Neyse dur.
A, evet, evet, unutma.
Bu bölümden sonra trail alalım arkadaşlar. Dostum onu hiç unutma, çok önemli. Evet trail bence de çok önemli. Eco Astro maskesine geçebilir miyim acaba? Aa, ben bu dünyayı da bitireceğim galiba. Hadi bu dünyayı bitireceğiz mi? Olamaz ya, kapısının önünde öldüm arkadaşlar.
Bitti mi?
Yalnız ben var ya, inanılmaz bir maske taktım. Galiba bu dünyayı bitirebilirim. 25 milyon param oldu.
Komşu merhaba.
Oo dostum biz de geldik. Hoş geldiniz çocuklar. Şimdi çocuklar ben trace takacağım.
Arkadaşlar 25 milyon 20 milyonluk Crimson Trace'ini taktım. Tamam, ben galiba bu dünyayı bitirip çıkabilirim.
Ne?
Relics'te de bir şey varmış burada. Regular book mu? Kitap, Satürn. Hey, nasıl açacağız bunu? Allah. Aa, bende Satürn diye bir şey varmış. Golden Pet çıkartma şansını arttırır diyor.
A, tak o zaman.
Taktım. Dur bakayım ne kadar fayda ediyor. 2,5 milyonluk bir ped açayım bakayım. Altın yumurtayı, altın pedi çıkartmanı sağlar dedi arkadaşlar ama bilmiyorum. Aa, harbiden epic çıkarttı bana galiba o taktığım item arkadaşlar. Bir ne kadar 85 katı veriyormuş. Ama bendeki o kadar iyi petler var ki. 85 katı vereni takmıyorum. O taktı taktı. 85 katı veren B'yi taktı. Demek ki arkadaşlar o kadar da iyi petlerimiz yokmuş. 7 milyar oldu çocuklar, ben gidiyorum. Bitiriyorum oyunu. Hadi bakayım. Bu bölümde bitiriyorum. Sıradaki bölüme geçeceğim. Hadi Aaron Papi. Haydi Aaron Papi. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, like'ınızı atmayı unutmayın arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Gene like atmayı söylemeyi unuttum ama sizler arkadaşlar like atmayı unutmuyorsunuz. Teşekkür ederim. O değil arkadaşlar, bitireceğiz galiba bu bölümünü. Aa, bitirdim. Gerçekten bitirdim arkadaşlar.
Aferin ya.
Ve Space Bunker'a mı geçtik? Nereye geldik bilmiyorum. Oo, çocuklar, Mythical maske.
Evet, Space Bunker.
Aynen. Abi hala gidiyor oyun. Oyun hala gidiyor. Oyun bitmiyor. Yeni bir kitap verdi bana Relix'te.
Bir türlü kaçamadık.
%40 yumurta şansını arttıran bir tane bir şey verdi arkadaşlar. Hala devam ediyoruz arkadaşlar. 32 milyon para oldu.
O!
Burada 250 milyon istiyor. Dostum o ne ya? <laughs> İnanılmaz paralar var panda. <laughs> Bu ne? Void makinesi mi? Bu ne? Relix makinesi.
Çok fazla.
Bu Relix makinesi ne işe yarıyor ama? Void ne ya? Petlerini Void yapar diyor. Aman Allah'ım, yakarız bir de orada şimdi, ağlamayalım sonra. Çok fazla. O burada Dark maskesi var.
Çok fazlaymış.
Abi çok pahalı bir de her şey he.
O!
Bir de burayı göreyim, Rabbit atacağım şimdi. Bakayım arkadaşlar. Ana bu ne? Yavaş yavaş Mısır piramitlerine gelmişim çocuklar. Eve doğru gidiyorum galiba.
Ne var?
Piramitlerden geçiyoruz şu anda.
A! Çok iyi.
Piramitlere gaz salmış ama beyaz bir gaz arkadaşlar. Yeni bir maske taktık bu arada burada da. Tamam. Oo, yeşil maskeyi taktık.
Yumurta aç be, yumurta açmıyorsun.
Yumurta 385 milyon oldu. Relic eklenen bir tane yumurta açalım dediğim gibi doğru. Dur şu yumurtadan bir tane açalım. Burada koşunca iyi para veriyor arkadaşlar. Uncommon geldi arkadaşlar. Buranın uncommon'ı ne kadar veriyor? 1417 veriyor be arkadaşlar. Böyle bir şey yok be arkadaşlar.
<gasps> Vay!
Ya gerçekten vay yani. Dostum Rabbit attım be. Rabbit'i şimdi atacağım dur birazdan. Trail alacağım şimdi koştuktan sonra arkadaşlar. Rabbit atalım. 75, 80, 100 milyar olduğunda mı koşsak acaba ya? 100 milyar olduğunda mı koşsak? Abi kaç bölüm sonra bitiyor oyun onu da bilmiyorum da. 100 milyar oldu. Ben bir kere daha koşayım arkadaşlar. Hadi. Sonra benim bu parayla trace alıp rabbit atmam lazım ama. Dur bakalım. Hadi hadi. Aa burada çok hızlı bitiyor. Şu maskeyi de alalım be. Aa maskeyi alamadım.
Umarım kaçabiliriz.
Mısır piramitlerinden sonra bence çıkarız diye düşünüyorum ya. Oho 1 milyar para verdi. Trace'e geliyoruz ve 300 milyonluk Trace, Void Trace taktım. Rabbit atabilir miyim? Atabilirim. Rabbit, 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 Rabbit. Oha Rabbit attık. Oo çok iyi. Rabbit'ten sonra daha da iyi oldu.
Ho!
Bitiririz ya. Double aldık mı arkadaşlar biz double'ı? Double oksijen 2 diyor ya. Ne kadar pahalı. Boost'u almıştık biz ama daha arttırabilir mi? Ekstra boost'u hala aldırıyor bana. 9 Robux daha verebilirim arkadaşlar bu arada buna da. Verdik olsun. Verdik verdik verdik. Tamam kardeşim. Sürekli ekstra boost mu alacağım ben anlamadım.
Bence çok Robux harcamadan
Bence de. Sadece başlangıç paketi aldım.
bitirdik gibi oldu.
Evet çok harcamadım arkadaşlar açıkçası gerçekten de. 109 milyar oldu. 125 milyar oldu. Double cash ister misin diyor yukarıdan ama kabul etmiyorum arkadaşlar. 150 milyar. Şimdi bir kere daha koşayım. Hadi. Hadi sıradaki haritayı da görek be. Şu maskeyi al ya. Airport maskesi diyor arkadaşlar aşağıda.
Hadi görelim.
Hadi. Ya ölme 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 ölme. Oh no, orada ölüyoruz. Aa verdi verdi verdi. Maskeyi aldım. Dostum o da se. Aa. Ha taktı. Bir an yüzüm göründü. Maskeyi takmadı gibi oldu.
Ne oldu?
Maske silindi gibi oldu. Sonra aldım. Uf çocuklar 2 milyar para oldu. 5 milyarlık kaos yumurtasını açarsak bence burayı bitiririz arkadaşlar.
O!
Kaos yumurtasını açarsak.
Trail'ını değiştirebilirsin, pet açabilirsin.
Bakalım Trace'de 5 milyarlık var. %85. Of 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 of. Oyun baya devam ediyor bu arada he. Şey yani.
Evet.
Oyun arkadaşlar yani oyun bitmiyor hemen öyle ama biz bu nükleer sığınaktan kaçmak istiyoruz artık ya.
<unintelligible>
Evimize gidelim istiyoruz. Bakalım Mısır piramitlerinden sonra neresi çıkacak arkadaşlar. Onu göstermek istiyorum size açıkçası. Ondan sonra nereye varacağız? Ama burada ölüyoruz. Bence bir yumurta daha açabilir 5 milyar olduysa. Bakayım. Aa evet olmuş. 5 milyarlık yumurtayı açalım arkadaşlar. 25 milyarlık Dominus yumurtası. Onu açarsak var ya kim bilir ne çıkar ondan.
O!
Hemen bakıyoruz. Legendary Penguin geldi ve Legendary Penguin ya 720 katı mı veriyor ya?
Vay! Az mı, az mı?
Çok az veren geldi. Yani 250 milyonluktan daha iyi bir şey çıkmıştı.
Ama legendary.
Ne bileyim ya. Niye öyle oldu arkadaşlar? Rhino geldi. Galiba ben 250 milyonluktan en iyi bir şeyimi yakaladım. Ne yakaladım onu? Ama bak Golden Angel geldi. Abi Golden Angel daha iyi veriyor. 5 milyarlık yumurtadan bana çok dandik bir şey çıktı. Niye öyle oldu anlamadım.
Ya.
438. Evet. Total güç kaç? Total gücüm şu anda bana 518 milyar ve pandadan arkadaşlar 27 milyon ve serverda şu anda en güçlüsü benim arkadaşlar. Neredeyse milyarın üstüne çıkacağız yani. Oksijen seviyem benim değişecek birazdan. Ana çocuğa bakın buraya girmiş. Ne yapıyorsun kanka taşların arasında oksijen basıyor kendine. Arkadaşlar yani inanılmaz seviyede kesinlikle kesinlikle çok iyi geliştiğimizi düşünüyorum ben de arkadaşlar.
Çok iyi geliştin.
800 milyar oldu. 900 milyar olacağız inşallah. Dark Sentinel maskesi varmış burada. Developer'mış. 399. Her şeyi 399'a bağlamış arkadaşlar. Adam her şeyi 399'a bağlamış. 1 milyar oluyor. 1 milyarda bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Hadi hep bir.
Hadi bakalım.
Abi 1T oksijenim oldu şu anda. 1T.
<gasps> O!
Aynen. Galiba benim buradan gelen parayla trail alıp burayı anca bitirebilirim. Trail lazım bana.
Bizim daha 40.000.000.
Aynen. 40 milyon da bayağı iyi bu arada ama o vermedi ya.
Öldüm. Öldüm ve ne kadar oldu? 7 milyar oldu. Trace var mı 7 milyara? Abi ya çok düşük arttırıyor.
Emm,
Neon Trail aldım da. Aşırı düşük arttırıyor yani. Dur bakalım 1.80T.
Neon'u aldın. A, var işte.
Evet aldım ama çok işimi görmüyor.
Siyah.
Shop'ta başka bir şey var mı peki ya?
Hımm.
Arkadaşlar bir tık hızlanmam lazım yani artık. 200 katı veren Evil yumurtası varmış. 650 800. İşimi görmez. Belki. Ya bu da işimi görmez. Artı 2 pet daha takmak ister misin var.
Çok iyi çok iyi pet mi çıkarmak gerekiyor?
O da işimi görmez. Bence çok iyi pet çıkartmak gerekiyor. Ben başlangıç paketini aldığım için buraya kadar ilerledim.
Bence de.
Bir de para peki var arkadaşlar. 14 milyar falan diyor. Ona bir işim yaramaz. Yani genel olarak benim daha bir şey almadan artık gelişmem lazım ama dur bakayım yapacağız. Haydi. Bir de Void makinesi var burada.
Hadi.
Petleri Void'de ya. Golden Angel.
Şey, pet
Ha. Golden olanları ancak Void diyebilirsin diyor.
önce bir önceki dünyada altın yapacaksın. Ondan sonra da void yapacaksın.
Oo çok uzun.
Evet.
Çok uzun arkadaşlar. Dostum bitiremiyorum ben.
Çok uzun.
Bitiremiyorum ya, kaldım panda gerçekten. Çocuklar bir kere daha koşacağım şimdi arkadaşlar. 1.6T oldu. Belki o maskeyi alırsak iyi olur. Hadi. Hadi dostum. Tıklıyorum hızlı hızlı klik.
Hadi.
Primitive Fit maskesi denen bir şey var. Onu alsak çok iyi olacak. Bakalım alabilecek miyiz arkadaşlar? Primitive Fit maskesi.
Oyun zorlaştı çocuklar.
Aldım. Primitive Fit maskesini aldım. Son etabına geldim artık.
Aferin.
Orada bitirdik bitirdik arkadaşlar. Maskelerden şöyle görebiliriz. 125K veriyormuş. O çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam bitirdim. Bitirdim bence, bekle. Bununla böyle tıklarsak aynen o maskeyle bitirebileceğiz bak.
<chuckles> Aferin sana ya.
O maske sayesinde bitireceğiz şimdi arkadaşlar. Neredeyse iki katından fazla veriyormuş. Bu maskeyle bu işi bitiririz. Biraz daha tıklayıp oksijen basmam lazım. Sezon 1 diyor bu arada. Burada da alttan bedava mı? Aynen. Sezon 1'de alttan bedava ödüller varmış. Hepsine bastım aldım. Gelirlerini.
Hepsine bastın aldın mı?
Aynen bakın basın oradan.
<chuckles>
Çok iyi veren bir şey yok ama yani öyle muazzam.
Tamam.
Bendeki petler daha iyi. Hediyen hazır diyor. 50k veriyor arkadaşlar. Hediye hazır diyor. O bize şu anda hiçbir işe yaramaz. 3K T'de gidiyorum arkadaşlar. 2500 2600 2700 2800. Hadi bakalım. Ve 3T hadi. Hadi Poppy.
Hadi bakalım.
Dostum hadi yaparsın. Hadi be çocuklar bakalım yapabileceğiz mi arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Stone Guard maskesine doğru gidiyorum.
Tut nefesini tut.
Tuttum. Tuttum. Yo.
Ve
Olmayacak gibi ya. Oldu mu? Olmadı mı? Olmadı arkadaşlar.
hayır.
Kapıya biraz yaklaştım daha. Henüz çok yaklaşamadım. Uf. 30 milyar oldu. 25'lik Dominus yumurtasını da açarsak bu işi burada bitiririz.
Hadi iyi bir şey gelsin be.
Ne kadar uzun sürüyormuş.
Rex geldi nadir. Ya 999 veren pet geldi arkadaşlar ya. Şaka mı bu ya? O kadar para verdik abi ya. O kadar para vermeseydik keşke. Tabi biraz sürüyor oyun. Şu an serverda var ya en büyük para birimi şey bende. Oksijen seviyesi bende. Gene bitiremiyoruz arkadaşlar. Öyle kolay değil, öyle kolay değil.
Evet, sen birincisin.
Aynen abi, bitmiyor ya. Bit artık ya.
Üçüncü kapıyı zor yapmışlar. Umarım o kapıdan sonra oyun bitiyor olur.
Acaba o kapıdan sonra ne var yani Mısır piramitlerine geçince ben de merak ediyorum. Bence iyi bir trail daha alırsak biraz ayakkabıdan yırtabiliriz gibi geliyor arkadaşlar.
Evet.
Sanki ayakkabı da önemliymiş gibi geliyor ama dur bakalım. Hadi Stone Guard abi. Tamam, orayı geçebilmem için benim en az 10T yapmam lazım çocuklar. En az 10T lazım arkadaşlar. Arkadaşlar 10T oldu ve 10T şimdi gidiyorum. 10T artık kaçalım ya. Artık kaçalım arkadaşlar ya. Hadi ya. Hadi be dostum.
Hadi ya, sonu görelim ya.
Evet ya. Mısır piramitlerinden sonra bence son da bitmiyor da gene devam olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bunun hemen biteceğini düşünmüyorum ama. Evet ya, hemen bitmeyebilir.
Olamaz.
Hadi. Hadi. Aa, bitirdim.
Geç.
Hayır, bitiremedim.
Aferin.
Yok, bitiremedim. Öyle bir yerde durdum ki. Verdi mi vermedi mi anlamadım.
Tam
Yok, bak vermedi galiba. <laughs>
<chuckles> Biraz daha gelişmen lazım.
Çok az kalmış arkadaşlar. Çok az kalmış. Oraya varacağız şimdi. Dur bekle. Galiba 10T'de oraya vardıysak 12, 13, 14 T'de mi acaba? O civarlarda mı varacağız acaba arkadaşlar? O civarlarda varacak olabiliriz. 54 milyar param var arkadaşlar bu arada. Aa, bir de trace alayım dur. 25 milyar 25 T'ye alıyorduk yanlışlıkla. Onu alamayız da. Tamam, Black Trace aldık arkadaşlar. Siyah bir trace çıkıyor.
O!
Aa, bak bir otoran diyelim, bir gidelim bakalım.
25 milyar.
Hadi. Evet ya, aslında çok az kalıyor, orada bitiremiyorum. Niye öyle oluyor ben de anlamadım ya. Hadi be kardeşim.
Rabbit mi atsan?
Hadi be kardeşim. Hadi be. Rabbit atarsak her şey gider. Çünkü kapının tam ağzına kadar geldim. Orada inanılmaz bitiyor. Dostum yapamıyorum be. Aa çocuklar, kapı açıldı. Öbür dünyayı gördüm bu arada. Ama geçirmedi ya.
Ama gece. <chuckles>
Evet geçirmedi. Dur bir kere daha koşayım. 65 milyar oldu ha oranın kapısına kadar gelince.
Vay.
Aynen, Wins 65 milyar Wins para verdi. Arkadaşlar bu parayla ben şimdi zaten bir şey alıp geçerim oradan. Sıkıntı yok. Bir 65 milyar daha verecek çünkü şimdi. Tamam, tam kapının önünde gidiyorum. Tam kapının önünde gidiyorum. Dur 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 dur. Ya exit diyeyim ha. Tıkla tıkla tıkla, bekle bekle. Ne kadar oldu? 100 milyar param oldu, tamam mı? 100 milyar para. Trace'de ne kadar 100 milyar? %47'den %52'ye çıkarmış. Tamam. Emerald Train'ını taktık mı? Taktık. 12T.
Hadi bu iş 13 T'de biter diye düşünüyorum. <laughs> Bitmiyor arkadaşlar.
Hadi.
13 T'de bitecek arkadaşlar. Bekle 12 300 400 13 T'de bu iş biter. 12 500 12 600 12 700 hadi ropope 12 800 900. Hadi artık be kral.
13.
Bitsin be kral. Nasıl bir oyun yaptım be kankam be. Bu şeyden kaçamıyoruz be.
Bu arada biz Robux harcamadık ama çok iyi geliştik. Yani Robux harcamadan da gelişebilir arkadaşlar.
Evet pandalar bu arada harcamadan iyi gelişti arkadaşlar. Dostum nasılsınız? Çok iyisiniz, aferin size.
Teşekkürler.
Tamam, Stone Guard maskesini verdi bu arada bana. Aa geçtim. Geçtim. Burası daha değişik bir yer ve tabii ki buraya geldiğimiz için oyun bitmedi.
Aferin.
Burada 100 milyar diyor.
Devam ediyor.
3T 20 TL'lik yumurta var ve galiba son bölümdeyim mi? Steampunk Bunker diyor, bakayım. Steampunk Bunker. Uf, kapıda direkt ölüyorum. Burası sanırım arkadaşlar son bölüm olabilir ama bilmiyorum. İzleyen herkese teşekkürler. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Sonunda başardık. Umarım beğenmişsinizdir oyunu. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Abone ol, bir tık yeter. Like at, bak nasıl değer. Harika Panda her yerde ışıldar. Oyuna heyecan katar.